Merhabalar sevgili izleyiciler, spordaki sıcak gelişmelerle karşınızdayız. Kocaeli Spor ilk yarının son hafta karşılaşmasında Ankara Şekerspor'u iki sıfır yenerek devre arası tatiline mutlu girdi.
Kocaeli Spor ilk yarının son hafta karşılaşmasında Ankara Şekerspor'u iki sıfır yenerek devre arası tatiline moralli ve mutlu girdi. Koray Göksu, Serhat Öztürk, Barış Civelek ve Meli Ahmet gibi önemli futbolculardan yoksun çıktığı müsabakada Yeşil Siyahlılar iyi mücadelenin karşılığını galibiyetle aldı. Taraftar desteğini arkasına alan Kocaeli Sporlu futbolcular doksan dakika boyunca azimli futbol oynadı. Son iki haftada hanesine altı puan ekleyen Kocaeli Spor, ligin ikinci yarısında göstereceği iyi performansla ligde tutunmanın hesaplarını yapacak. Yeşil Siyahlı ekipte lig çalışmaları yirmi üç Aralık tarihinde başlayacak.
Kocaeli Spor Teknik Direktörü Emre Numan Bayraktaroğlu maçla ilgili yaptığı açıklamada üç puanı hak ettiklerini söyledi.
Evet, Kocaelispor bugün iki sıfır kazandı. Zor bir maçtı. Evet Emre Hocam, tebrik ediyoruz.
Kocaeli Spor Teknik Direktörü Emre Numan Bayraktaroğlu maçla ilgili yaptığı açıklamada iyi mücadele ettiklerini ve üç puanı hak ettiklerini açıkladı. Alınan kötü sonuçlara rağmen kriz dönemini iyi atlatan genç çalıştırıcı Emre Numan Bayraktaroğlu, yardımcı antrenör Murat Şahin ve kaleci antrenörü Metin Gencer futbolcuları son haftalarda maçlara iyi hazırladı.
Zor maçtı.
Çok sağ olun, zordu. Bizim zaten evet aynen iki haftadır ki iki galibiyetimiz çok değerli.
Altın değerinde bir galibiyet.
En azından işte yalancı da çıkmadık sağ olsun çocuklar. Bugün tribünler çok iyiydi. Onur tribünü çok iyiydi. İnşallah biz sahada böyle gal biz sahada bu galibiyetlere devam edip kent büyükleri de desteğine daha çok devam ederse inşallah kurtaracağız bu takımı.
Eski bir hava vardı.
Diğer maçlarda istediğimiz gibi bitti. Artık her maçımız final, her maçımız zor. Biz her maçımıza böyle çıkacağız yani.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Başarılar.
Kocaeli Sporlu taraftarlar Ankara Şekerspor maçında takımlarını yalnız bırakmadı. Hodri Meydan grubunun iki ay aradan sonra tekrar tribünlere dönmesi takıma olumlu yansıdı.
Kocaeli Sporlu taraftarlar Ankara Şekerspor maçında takımlarını yalnız bırakmadı. Hodri Meydan grubunun iki ay aradan sonra tekrar tribünlere dönmesi takıma olumlu yansıdı. Küskünlük ve kırgınlıkları bir kenara bırakan binlerce Kocaeli Spor taraftarı genç futbolculara bu hafta mükemmel destek verdi.
Tribünde görsel şov yapan yeşil siyahlı taraftarlar maçın kazanılmasında itici güç oldu. Kazanılan kritik maç sonrası futbolcularla taraftarlar üç puanı birlikte kutladı. Stat'tan mutlu ayrılan Kocaeli Sporlu taraftarlar şarkılar ve türküler söyledi. Araçlarda bulunan diğer taraftarlar da korna çalarak sevince ortak oldu.
İkinci Lig Kırmızı Grup'ta mücadele eden Körfez Futbol Kulübü on altıncı hafta karşılaşmasında Of Spor'a iki bir mağlup oldu.
İkincilik Kırmızı Grup'ta mücadele eden Körfez Futbol Kulübü on altıncı hafta karşılaşmasında Of Spor'a iki bir mağlup oldu. Geçen hafta kendi evinde mağlup olan ve bu hafta Karadeniz deplasmanından eli boş dönen Kırmızı Siyahlılar aynı yerinde saymaya devam ediyor. Alınan başarısız sonuçlar nedeniyle üst sıralara çıkma şansını yitiren Körfez F K on dokuz puanla on birinci sırada yer alıyor. Playoff hattının sekiz puan gerisinde kalan temsilcimiz düşme hattının sadece beş puan üzerinde bulunuyor. Körfez ekibi bu hafta sonu ilk yarının son maçında kendi evinde grup ikincisi Alanyaspor'u ağırlayacak. Bu müsabakada pazar günü Alparslan Türkiye Stadında saat on üç otuzda başlayacak.
Üçüncü Lig birinci grupta oynayan Derince Belediyespor kendi evinde oynadığı maçta Adliye Spor'u iki bir yenerek moral buldu.
Üçüncü Lig birinci grupta oynayan Derince Belediyespor kendi evinde oynadığı maçta Adliye Spor'u iki bir yenerek moral buldu. Son haftalarda şanssız maçlar oynayan ve kazanmayı unutan Sarı Lacivertliler bu galibiyetle şeytanın bacağını kırdı ve ilk yarıyı istediği yerde bitirdi. Tolga Kara attığı iki golle üç puanın alınmasında önemli rol üstlendi. Temsilcimiz ilk yarıyı yirmi sekiz puanla dördüncü sırada bitirdi. Liderin yedi puan gerisinde kalan ve playoff hattının içinde yer alan Derince devre arasında yapacağı takviyelerle zirve yarışını sürdürmeyi planlıyor.
Gölcük Spor iki hafta önce kazandığı Kocaeli Spor galibiyetinden sonra rehavete girdi. Kırmızı Siyahlılar iki haftadır yenilmekten kurtulamadı.
Gölcük Spor iki hafta önce kazandığı Kocaeli Spor galibiyetinden sonra rehavete girdi. otuz yıldır üçüncü ligde bulunan ve istikrarı bir türlü yakalayamayan Kırmızı Siyahlılar geçen hafta evinde Belediye Van Spor'a, bu hafta ise Ankara'da Keçiören Gücü'ne yenilmekten kurtulamadı.
Dış sahada başarılı skorlar alan temsilcimiz ilk kez deplasmanda puan alamadı ve mağlubiyetle tanıştı. Zirve mücadelesinden önemli darbeler alan Gölcük Spor, ligin ilk yarısını yirmi yedi puanla yedinci sırada tamamladı. Kırmızı Şimşekler devre arasında nokta transferler yaparak kadrosunu güçlendirmek istiyor.
Darıca Gençler Birliği beraberliğe abone oldu. Sarı Yeşilliler Elibol Sandıklı Spor'la golsüz berabere kaldı.
Darıca Gençler Birliği beraberliğe abone oldu. Son maçlarda gol atmakta zorlanan ve bu nedenle maç kazanamayan Sarı Yeşilliler birçok eksik oyuncusundan yoksun çıktığı müsabakada Elibol Sandıklı Spor'la golsüz berabere kaldı. Üçüncü Lig'de bu sezon hedefi şampiyon olarak belirleyen Darıca ligin ilk yarısını istediği yerde bitiremedi. Temsilcimiz yirmi altı puanla altıncı sırada yer alıyor. Teknik adam Tunahan Akdoğan'ın vereceği rapor doğrultusunda kadroda kimlerin gideceği ve alınacak yeni futbolcular belli olacak.
Gölcük Basketbol Kulübü Küçük Kız Takım Yardımcı Antrenörü Kocaeli T V kameralarına inanılmaz bir şov sergiledi. İşte muhteşem şovdan görüntüler.
Takım Ruhu programına konuk olan Gölcük Basketbol Kulübü Kız Basketbol takımında geleceğin bayan basketbolcularını keşfettik. Gölcük Basketbol Kulübü Küçük Kız Takım Yardımcı Antrenörlüğünü yapan Atılcan Usta, basketbol toplarıyla harika bir şov sergiledi. Atılcan Usta herkes antrenmandan gittikten sonra salonda kalıp çok çalışarak bu seviyeye geldiğini belirtti.
Ya şimdi şöyle, normal bir düzeyde yapmak için birkaç ayını alması gerekiyor. Ama üst düzeye çıkacaksan bir, bir sene, bir buçuk sene falan gerekiyor. Çünkü çok tekrar gerektiren hareketler var.
Evde de ekstradan kendi çalışmaların oldu mu yoksa sadece salonda çalışarak mı?
Ya evde değil, daha çok dışarıda mesela okula gidiyorum, okulda oynuyorum mesela, okula çalışıyorsun. Yani çünkü her yerde salon olmadığı için yani salon olan belli yerlerde yapman gerekiyor.
Yeşilova Spor altyapıya ciddi yatırımlar yaparak mahalledeki gençleri spora teşvik ediyor. Yeşilova Spor'un altyapısında bir de minik sultan bulunuyor. Kız futbolcu İlayda Pınar futbolu çok seviyor.
Yeşilova Spor'un altyapısında top koşturan minik kız futbolcu İlayda Pınar, futbolu çok seviyor ve oldukça yetenekli diğer arkadaşları erkek olmasına rağmen zorluk çekmiyor. İlayda şimdilik futbol oynuyor ancak gelecekte polis olmak istiyor.
Evet, Yeşilova Spor'un kız futbolcusu İlayda Pınar'la birlikteyiz. Merhabalar.
Merhaba.
Seni tanıyalım. Ne zamandır futbol oynuyorsun?
Bir buçuk ay önce başladım. Futbolu çok seviyorum.
Nasıl futbola merak duydun? Nereden e, merak uyandı sende futbola?
Küçüklüğümden beri oynuyordum. Çok seviyordum. Herkes oynuyordu.
Evet.
Ben de başladım. Oynamaya hala da devam ediyorum.
Peki ne kadar daha süre devam etmek istiyorsun? Büyüyünce futbolcu mu olmak istiyorsun?
E, futbolcu olamayacağım için
Neden? Belki çok çalışırsan olabilirsin. Futbol, bayan futbol takımları var çünkü.
belki de olabilirim yani.
Ama şu anda biraz ümitsiz gördüm seni.
Evet.
Niye kendine güvenmiyor musun?
Güveniyorum.
E o zaman neden futbolcu olmak istemiyorsun?
Çünkü e, başka bir şey olmak istiyorum.
Ne olmak istiyorsun?
Polis.
Polis olmak istiyorsun.
Evet.
Neden polis olmak istiyorsun?
Çünkü çok seviyorum.
Sevgili izleyiciler, spor bülteninin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte Kocaeli T V ekranlarında buluşmak dileğiyle. Hoşçakalın.